Türkiye sandık başına gitmeye hazırlanırken, aday adayları da kendilerini tanıtmaya devam ediyor. Erzincan'da da Ziraat Yüksek Mühendisi Bülent Coşar, Cumhuriyet Halk Partisi'nden aday adayı oldu. Coşar, aday adaylığını CHP Erzincan İl Başkanlığı'nda düzenlenen toplantıda duyurdu. Partililerin büyük ilgi gösterdiği toplantıda konuşan Erzincan İl Başkanı Erden Topçu, aday adaylarına başarılar diledi.
Erzincan'ımızda bütün aday adaylarımızla beraber çalışıp milletvekillerimizi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yollayacağız. Bütün aday aday arkadaşlarımıza teşekkür eder, başarılar dilerim. Sözü kendilerine bırakıyorum.
Aday adaylığını açıklayan Bülent Coşar, Erzincan'ı her alanda hak ettiği noktaya taşımak için göreve talip olduğunu söyledi.
Erzincan benim ailem. Cumhuriyet Halk Partisi benim ailem, büyük ailem. Erzincan ilimizde milletvekili aday adaylığı başvurusunu büyük genel merkezimize, iktidar partimizin iktidar olacağı genel merkezimize yapmış bulunmaktayım. Sizlerden de bu onayı almak ve sizlerle beraber yol yürümek için karşınızdayım. Bugün beni yalnız bırakmadığınız için, bu süreçte bana güç verdiğiniz için tekrar hepinize çok teşekkür ediyorum. Ve ülkemizin, şehrimizin bu anlamdaki sorunlarını çözmek için var gücümle çalışmak ve her sıkıntıda yanınızda olmak da benim burada sizlere sözüm olsun. Şehrimizi tarımda, sanayide, turizmde, kısaca her alanda hak ettiği noktaya taşımanın mücadelesini vermek için sizlerden görev istiyorum. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Güzel günlerde buluşmak üzere. Saygılarımla.
Açıklamasının ardından Coşar, partililerle sohbet ederek tebrikleri kabul etti.
Çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.